Arkadaşlar elim çarpmış, özür dilerim. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de size iki tane video çıktı işte. Bunun devamı. Oo Colt ne yapıyorsun Colt? Colt her yeri şöyle bir geçiyor. Ben bunları nasıl alayım ya? Almayı deneyeceğim. Alamadım arkadaşlar. Birinci tur kaybettik. Bu turu da kaybedersek artık. İşimiz bitti. O Piper'dan büyük bir şey yollandı. Piper ne yapıyorsun ya? Hayır. O son sonunda son. Oğlum nasıl kurtuldum lan? Çok gıdım bir şey kalmıştı. Gıdım gıdım. Gıdım diyorum gıdım. Kapatıyorum. Oğlum gel Piper, bir şey yapmayacağım gel. Abi Piper bana bir şey yapma. Piper. Bak. Hadi gel. Diyecek. Öldü ki. Tamam, bu turu kazandık. Aa, bak ölmeyin ha. Bak ölmeyin ha. Of Shelly. Ben şuradan hemen Shelly'yi bir kıstırmaya çalışayım. Şuradan Shelly geliyor. Shelly geliyor. Shelly'yi alın. Colt. Vallahi öldüm. Öldüm. Ya arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bu arada hoparlör olmadığı için ses çok iyi çıkmıyor. Özür dilerim arkadaşlar. Hadi size güveniyorum. Hadi Colt'la Shelly'yi alın hadi. Hadi seyircilerim şey yapma, sevindirin hadi. Tavşanı attın oraya hadi. Dürbünü kullandı aksesuar. Dürbün. Aferin Piper. Oradan bir tane mevra, manevra. Hadi. Aa! Hadi hadi lan. Hadi. Kazandık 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 kazandık. Arkadaşlar star hediyemiz hayırlı olsun. Dislike attı bir de abimiz abimiz abimiz. Star hediyesi. Bakalım ne verecek. Ya yine de Ender abimiz geldi elli paraya. Niye elli para? Niye elli para verdiyse de. Ay şöyle bir keselim. otuz bir tane karakter yükseltebiliyor musunuz?
Şuradan hemen Crow'la devam edelim. Arkadaşlar Crow'la hemen devam edelim. Sizi kırmadan. Arkadaşlarınıza iyi geçin arkadaşlar. Arkadaşlarınıza küs kalmayın. Devam edelim. Devam. Oo, Bat Godzilla. Bat, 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 bat. El Primo gelme. Zehirlerim vallahi zehirlerim. yüz otuz altı zehir. Vah. Allah kalk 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 kalk. Kalk. Öldüm ya. Kalkanı başardık. Arkadaşlar Klani bu arada çok iyi bir karakter. Hatta e, şey arkadaş ya oğlum bir izin verin konuşayım ya. El Primo'yu alırsa sana yüz lira. Ay yok yok yüz lira pardon yüz lira vermem gerekmiyor muydu? Ama El Primo da can çok hızlı yükseliyor ya. Ona biraz sinir oldum. Hadi uuu çok iyi. Aa, alamadı ki. El Primo'yu alsan yüz lira. Hadi El Primo'yu alsan yüz lira. El Primo orada mı ya? El Primo orada değil. Oğlum hadi ya. E, kazanıyorsanız kazanın, kazanmıyor kazanmayın ya. İyiydi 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 iyiydi. Bir tane daha. Bir tane daha. Oradan bir vur. Vur vur. Oğlum hadi. Ya Dynamike hadi ya. Oğlum Dynamike o kadar bizi beklettin ya. Sen yuh diyorum ya. Krallar da olmadı. O zaman siz istediniz. Yok. Kral uçtu. O zaman Berry ile devam edelim. Bow, Berry. Arkadaşlar sizinle de e, böyle e, videoların gelmesi için de like atın arkadaşlar. Kaç like? İki like anlaştık. Yani daha, daha yeni kanal ya. Çok iyi, iki like geldiği anda yeni video gelecek arkadaşlar. Gelmesi de canlı seviyorum. Gelmesi de yeni video bana çok. Abicim gelme gelme, biraz tuzaklı yol. Ya abi gelmeyin dedim ya. altı seviye mi sekiz seviye mi bilmiyorum ama galiba altı ya. altıda böyle vuruyorsa iyidir ha. Benim ablam hesabında da vardı bu. Öl öl. Nereye nereye? Bu sefer izine. Öl öl öl. Hadi. Ya nasıl ölmedi ya? Oğlum bu hile mi?
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir şans daha. Beriye bir şans daha. Devam edelim. Ben şuraya aksesuarımı kullanayım. Mod. Mod. Rotoria. Maman. Maman. Pardon. Ay şurada Piper yok muydu ya az önce? Oh. Oh. Tek yeme ihtimalimiz var. Piper orada bu arada. Aha, tam tahmin ettiğim gibi. Orada bir tane. Ha, orada değilmiş. Vur vur vur. Bir tane vursam ölecek. Vay. Neyse orayı da süslemiş oldum. Şuraya da süsleyelim. Şey, oh. Bu, o, bu gitti la. Yo tek yedim ya. El Primo al bunları sana on bin lira. Yani cevabımızda da o kadar para yok ama. Ha ikinci tur. İlla ikinci tur. Bir şey olmaz, olmaz. Olmaz, olmaz. Oraya atlamayacağım bize. Allah bunlar bizim yerimizi öğrenmiş. Ya hok böyle bir tane sallasam. Tamam ya, yol yaptık en azından. Yol kapat. Alırsın ya, alırsın alırsın. Piper Piper gitmedi. Piper can dolduruyor. Al hadi. sekizi e, sıkıntı. sekizi e, altı seviye galiba. Ya niye biz kaybedip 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 duruyoruz? Ya arkadaşlar sürekli de kaybedip kaybedip duruyoruz ya. Bu sefer Barley ile devam edelim. Barley. Spike var. O Spike bu. İyi iyi. Onlarda da Lale ve ne bilmiyorum yani. Spike sen oyna. Boy boş ver. Barley de var. Barley bana vurmaya devam ediyor. Da ben onu neden vuramıyorum? Bu menzil uzun oldu.
O vurdum vurdum. Bir tanesi zehire düştü. Şuradan hemen bir tanesine sallayalım. Büyüyor büyüyor. Ya hadi ya. Şeyim de olacak. O doldu, on iki doldu, on iki doldu. He he öyle açıkta durursan ölmez. Olmaz. Ben de böyle atarım. Ha, nereye nereye? Lari. Allah, Lari geliyor. Allah gelme gelme. Ya hadi Spike, hadi Spike. Ya hayır. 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 Öldü. Hmm. Gelin lan buraya. Sinirlendim. Tara gel buraya. Tara, Tara, Tara nereye? La gelme gelme. Spike oyundan mı çıktı acaba? Emoji bırakıyor bunu. O ilk şeyini aldı. İlki aldı. İnternet kesilmiş diyor. O bunu da aldı. Barley alırsa var ya. O Barley'in canı bir. Kısışıyor bir kapışma. Uf, arkadaşlar bu arada Roblox'ta da video gelmesini istiyorsanız video... Yes be! Aferin be Spike! Ee, video like atmayı unutmayın. Bak ben pusucuyum bu sefer. Pusucu. Bir tanesi ölmesi gerekiyor. Ama o kadar attım, bir tanesi ölmedi mi ya? Vay. Gelme Tara. Spike şunu vur. Vur şunu. Oo, aldım aldım aldım. Spike gitti. Lari Lari. Gel buraya Lari. Tek yiyecek benden. Hadi. Yes be. Dislike'ımızı hemen şöyle atalım. Arkadaşlar böyle olmayacak ki. İlla Leon'u mu çekmem gerekiyor ya size ya? Arkadaşlar Kupa Ligi'nin yüzünden kupalarım gitti. Oyuncularımın kupa kupası düştü.
Oyuncağın kupası düşüyor ya kupa ligi yüzünden. Bak bak arkadaşlar, Knockout'ta Leon alıyorsanız bu aksesuar varsa tam buraya koymalısınız. Hele şu olmasaydı var ya, tam şuraya koyardım var ya. Ee, bu nasıl böyle attı? Hile. Abi hile öldür. Brock. Doktor. Evcil hayvanı. Bir daha koyalım o aksesuarı. Bu sefer şuraya koyalım yani. Bak tam şuraya. Tamam, çok iyi oldu. Arkadaşlar çünkü şeyini ev yüzünden ya. Emzi, emzi şey koyuyor ya, ondan biraz korktum, o yüzden böyle yaptım. Bak bak kullanıyor emzi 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 hayır. Şöyle hemen görünme rolümüzü sürdürelim. Ay. Bir daha bir daha. Vah. Aldık. Sigma aldı. Brock nereye kaçacaksın? Brock nereye nereye? Ama Brock'muş onları atan. Ben de em sanmıştım ya. Hadi oradan buradan oradan. O aferin lan. Leon'u aldırtmayacaksınız lan bana. Şimdi arkadaşlar iki yüz ver. Tamam, yirmi lira oldu. Şuradan hemen star yiyelim. Ne diyor? Star hediyesi. Güzel bir şey ver. Süper Ender nedir Allah aşkına? Şansı mı gitti oğlum? Oğlum ne güzel şey çıkartıyorduk ki. Arkadaşlar bu arada mega kutular geri dönecek. Yani bilmiyorsanız söyleyeyim dedim ya. Arkadaşlar bu arada hemen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz bu videolara başına mı çakıyoruz? Koş koş koş. Şuraya bir tane koydum. Oh. Nasıl sen şaka yapıyorsun ya?
Ölmeyin ya, ölmeyin. Lili bak Lili. Akıllı durmuyorsun dedik. Tamam akıllısın. Tamam tamam tamam. Ha ha. Ha. Nasıl ya? Ben de mi bahsedeceğim ya? Arkadaşlar şu şu star hediyesini de alalım. Videoyu bitirelim. Zaten on altı dakika oldu. Çok fazla dakika oldu galiba. Pauli, Pauli, tu, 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 Gloria. Mamma. Leon var. Colt var. Aa, Colt gelme. Gelme lan Colt. Colt. Bu Leon'un şeyine çok iyi sıyrıldık. Colt ne yapmaya çalışıyorsun Colt? Oh. Rico. Dyn Dynamite neredesin? Ah! Bir iki, birinci turu biz kazandık. Galiba şimdi bu video bitecek galiba. Dynamite hemen kurmak istiyormuş ya şu. Kurdum Dynamite, kurdum. Dynamite dot dot Dynamite Dynamite de iyi oynuyor ha. Fena değil. İkisi de orada büyük ihtimal. Lan ölmüş ya. Uf, şöyle hemen dislike'ımızı atalım. Star hediyesi hayırlı olsun. Bundan da bir şey çıkmazsa var ya kendim aşağı atarım. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Görüşürüz. Kendinize bakın. Ve bye.